Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar Erkan. Sana ve bu yazdıklarımı senin vasıtanla dinleyecek arkadaşlarının hepsine çok çok selamlar. Adım Alaz. Size Hollanda'dan yazıyorum. Bir süredir kanalınızı zevkle takip ediyorum. İçerikler çok ilgimi çekti ve takipçilerinizin kendi başından geçenleri paylaşmaları benim de yaşadıklarımı size yazmaya itti. Önce çocukluğumdan başlamak istiyorum. O zamanlar henüz gurbete gelmemiştik. Biz ailecek doğma büyüme Mardin Midyat'a bağlı Gülgöze köyündeniz. Ailem ezelden beri Süryanidir. Anlayacağınız ben de Süryaniyim ama dinlerle hiçbir şekilde alakam yok. Tabi yaratıcının olduğuna inanıyorum. O zamanlar daha 6 yaşlarında filanım. Dedem ben doğmadan ölmüş. Annem, babam, ben, abim ve babaannem ile birlikte köydeki iki katlı kocaman bahçesi olan bir evde yaşıyorduk. Bizim oralar yemyeşil, alabildiğince güzel bahçeleri olan Midyat'tan da sanırım bir 20 kilometre civarı uzak bir yerdi. Burada çok az insan yaşıyordu. Herkes birbirini tanır, evler birbirine çok uzak ve köşke benzeyen yapıları vardır. Evimizin iki katlı olduğunu söylediğime bakmayın. Her katta 6 oda vardı. Büyük bir evdi. Herkesin kendine ait odası ve vakit geçirebileceği odaları vardı. Mesela benim odamın ilerisinde koridorun sonundaki oda benim oyun odamdı. Abim ve köydeki arkadaşlarımızla rahat rahat bahçemizde oynardık. Bütün gün kimse de karışmazdı. Çünkü yaptığımız seslerin rahatsız edeceği yakınlıkta evler yoktu. Bu durum da bizim için çok güzel tabii. Bir de arazimizde çok güzel, kocaman bir çiftliğimiz de vardı. İçerisinde inekler, tavuklar, köpekler, ördekler ve atlar vardı. 3 tane atımız vardı. Birisi benimdi. Adını ben doğmadan ölen dedem koymuş. İsmi Asil'di. Aynı adı gibi simsiyah ve asalet saçan bir duruşu vardı. Çok güzel bir hayvandı. Biz o çiftlikte o kadar eğlenirdik ki bütün gün vaktimizi orada geçirirdik neredeyse. Şimdiki gibi bilgisayar oyunları, oyun konsolu, telefon gibi şeyler yoktu. Kirlenirdik, yeşile, çamura dokunurduk. Kimseden azar işitmezdik. Bir çocuk için cennet buydu bence. Biz böyle çiftlikte oynayıp koştururken hemen hemen her gün pahalı arabalarla ya da köy ahalisinden, uzak şehirlerden, köylerden insanlar gelir, babaannemi ziyaret ederlerdi. Babaannem biraz farklı bir kadındı. Çok sevecen, güler yüzlüydü. Bize çok düşkündü ama annem çok sevmezdi onu. Köyden de sevmeyeni çoktu. Çenesinde ve vücudunun farklı yerlerinde yeşil renginde Arapça harfler olan dövmeleri, sembolleri vardı. Ona bir keresinde sormuştum. Babaanne, bunlar ne demek diye. O da bana bunlar haberci ve koruyucularımız oğlum demişti.
Koca koca kazanları vardı. Alt kattaki odasında her türlü baharatlar, çok kalın, kara kaplı, Arapça yazılar olan bir kitabı vardı. Bu gelen insanlara yardım ettiğini söylerdi hep. Yanına gelenler de elini öperdi giderken. Sonradan öğrendim ki babaannem bir çeşit büyücüymüş. Çocuğu olmayanlara, kısmeti kapalı olanlara, işi gücü rast gitmeyenlere hep yardım edermiş. Kimseden de para falan almazmış. Bütün bunları o da annesinden öğrenmiş. Annesi de yıllar önce bir gece vakti evden gitmiş ve bir daha hiç haber alamamışlar. Öldü mü, kaçırıldı mı, başına bir şey mi geldi kimse bilmiyormuş. Bu olaylar oldukça babaannemin adı ve yaptıkları duyuldukça köyler iyice bizi dışlamaya ve rahatsız etmeye başladılar. Bir gece uyurken bir anda annem bizi uykumuzdan kaldırdı. Korkmayın oğlum, gidiyoruz dedi. Babamın da apar topar eşyaları topladığını gördüm. Dışarıdan acayip sesler geliyordu. Köyün ahalisi toplanmış, ellerine sopalar, meşalelerle bizim eve doğru bağırıyorlardı. Defolun gidin buradan şeklinde. O kadar çok korkmuştuk ki her şeyimizi topladık. Sabaha kadar insanların gitmesini bekledik. Onlar gidince de eşyalarımızı alıp Hollanda'daki halamların yardımıyla oraya gittik. Tabii o yaşlarda çocuktuk. Tam olarak ne oldu, neden böyle yaptılar, neden geldik anlamamıştık çocuk aklıyla. Bir anda tüm hayatımız değişti. Burada da eniştemin işleri çok iyiydi. Babam da yanında işe başladı. Bize ev tuttu. Biz de okula başladık. Annem de babaannemi artık istemediği için halamlarda kalmasına karar verdiler. Abim ve ben kuzenlerimizin de sıcakkanlılığıyla ortama kısa zamanda adapte olmuştuk. Zamanla okulda buranın dilini, kültürünü öğrendik. Uyum sağladık. Babaannemi halamlara gidince görüyorduk. Annem hiç gelmiyordu. Ben sonradan öğrendim ki halam da annesi gibi burada çoğu insanın ziyaret ettiği birisiymiş. Babaannem aynı kendisi gibi yetiştirmiş halamı. Zamanla ben yanlarına gide gele onların yaptıklarını çok merak ediyordum. Yaptıkları şeyleri sorduğumu hep hatırlıyorum. Başlarda okula hiç gitmek istemiyordum. Hep halamlarda vakit geçiriyordum. Çünkü babaannem oradaydı ve ben ona çok düşkündüm. Çok direndim okula gitmeyeceğim. Onlara istemiyorum diye tutturuyordum. Sonra babaannemin bir lafına ikna oldum ve gitmeye başladım. Dediğim gibi zamanla alıştım. Bir gün okuldayken babam bizi erken gelip aldı. Gözleri kıpkırmızıydı. Yeni ağlamış, her halinden belli oluyordu. Bir sorun vardı. Eve gittiğimizde annem hariç herkes ağlıyordu. Babaanneme bir şey mi oldu anne dedim. Aynı annesi gibi git dedi. Dün gece evden yürümek istiyorum deyip çıkmış ve bir daha da gelmemiş. Halam annesinin uzun bir yolculuğa çıktığını, ölmediğini ve bu yüzden de cenaze töreni olmayacak, aramaya da kimse çalışmayacak dedi.
Babaannem gittikten sonra halamı onun yerine koydum ve o da bana daha bir düşkün oldu. Anlattığına göre ailedeki kadınların hepsi tam 77 yaşına geldiğinde bu şekilde bir gece vakti kızları hariç hiç kimseyle vedalaşmadan, haber bile vermeden aynı babaannemin gittiği gibi çekip gitmişler. Ve işin en enteresan tarafı hepsinin de bir oğlu bir kız olmuş ve o kızların hepsi 77 yaşını görmüş. Bu sebeple gittikleri için hiçbirinin mezarı yok ve cenaze törenleri yapılmamış. Halam babaannemin sadece o kara kaplı kitabını bıraktığını söyledi. O kitabı köyümüzdeki evden hatırlıyorum. Halam sürekli insanlara yardım ediyordu. Hep birileri gidiyor, birileri geliyordu. Bu bana çocukluğumdan çok tanıdık gelmişti. Ne yaparsa onu izleyerek büyüdüm. Aradan yıllar geçmişti. 25 yaşında delikanlı olmuştum. Artık 5 dil konuşabiliyordum. Doğuştan Türkçe, burada Felemenkçe, halamdan Arapça, okuldan da İngilizce ve Rusça öğrenmiştim. Gittikçe kendimi geliştiriyordum. Geliştirdikçe de araştırıyordum. İçimde hep aykırı olma, gezip görme, öğrenme güdüsü vardı. Hep de kendimi önemli bir insan olarak görmüşümdür. Ki öyle yetiştirildim. Çok geniş bir kültür anlayışım vardı. Bunu da babaannem ve halama borçluydum. Çocukluğum ve büyüme çağım bambaşka iki yerde geçmişti. Halamların oturduğu evle bizim evimiz aynı cadde üzerinde yürüme mesafesindeydi. Bir gün halamı ziyarete gittiğimde kuzenim kapıyı açtı. Evde olmadığını söyledi. Ben de tamam sıkıntı yok, sonra uğrarım dedim. Tam giderken kuzenim Aslı içeri gelsene deyince döndüm. Sohbet ettik. Kahvemizi içerken Aslı sana bir şey göstereceğim gel dedi. Elimi tutup annesinin odasına götürdü. Buraya girmesek mi dedim. O da korkak olma gel hadi bir şeye bakacağız dedi. Çok fazla ısrar edince odaya girdik. İçeride aynı babaannemin köydeki odasındaki gibi koca kazanlar, baharatlar, değişik kavanozlar, köşede bir çalışma masası, üzerine ise mürekkep ve kağıtlar vardı. Çok keskin bir de koku vardı içeride. Ben etrafa baktıkça çocukluğuma gittim. Aynı büyüdüğüm ortamdan bir parça gibiydi. Sonra Aslı bir kitap getirdi. Bu babaannemin kara kaplı kitabı dedim. Bunu görmüş müydün dedi. Evet, bunu çok küçükken, köyde kalırken babaannemin odasında görmüştüm. Bu ne dediğimde geçiştirmişti beni. Kitap, mat siyah kumaş gibi bir şeydi. Üzerinde yıldıza benzeyen beş köşeli bir simge vardı. Oldukça da kalındı. Kitap büyük ve üzerinde aynı simge bulunan bir kilit vardı. Anahtarın yerini biliyor musun dedim. Hayır, çok aradım ama bulamadım. Galiba üzerine taşıyor anahtarını derken bir anda kavanozlardan biri kendi kendine devrildi. Odanın bir ucunda simsiyah bir şey gördük. Köşeden köşeye uçuyordu. Birbirimize bakarken Aslı çığlık atmaya başladı. O korkuyla kaçıp içeri koştuk. Ne gördük biz öyle? O neydi dedim. Bilmiyorum, bilmiyorum. Annemi arayacağım dedi. Evden bahçeye çıktık. Halamı aradık. Ne işiniz var odamda diye kızdı ve bir yere gitmeyin, geliyorum dedi. Aradan yarım saat falan geçtikten sonra halam geldi.
Ne oldu? Anlatın çabuk dedi. Olanları anlattık. Tam kitaba bakarken kavanoz kendi kendine düştü ve ardından siyah bir şey gördük. Kaçtık odadan dedim. Kitabı açmaya çalışmadınız değil mi? Zorlamadınız. Doğru söyleyin lütfen dedi. Ben de hayır hala. Sadece bunu babaannemin odasında da görmüştüm. O yüzden merak ettik. Hiçbir şey ellemedik dedim. Halam da artık size her şeyi anlatmanın vakti geldi dedi. Bahçedeki çardağa oturduk. Halam, şimdi size anlatacaklarımı iyi dinleyin ve sözümü kesmeyin deyip lafa girdi. Babaanneniz, yani annem çok önemli bir büyücüydü. Bu bizim aile geleneğimizdir. O da annesinden, annesi de kendi annesinden. Ben de annemden öğrene öğrene nesillerce bu devam etti. Sadece kadınlar değil, erkekler de bu bayrağı devraldı. Bizim neslimiz Asurlara dayanır. O zamandan bu zamana yetimlere, açlara, yardıma muhtaçlara, müşküllere, çocuğu olmayanlara, musallat olmuşlara, büyü yapılması gereken kişilere biz hep yardım ettik. Bu bize Tanrı'nın bir lütfu. Hatırlarsın babaannenin yanına gelen insanları değil mi dedi bana dönerek. İşte bu kitap büyük büyük annelerimizden bana kadar geldi. Bunun içerisindeki her şey sayesinde biz öğrenip uyguluyoruz. Zamanı gelince eğer istersen ve uygunsan sen de devralacaksın dedi. Neden Aslı değil de ben dedim. Halam da senin adını kim koydu biliyor musun dedi. Evet, babaannem koymuş adımı dedim. Senin adının anlamı ateşin dumansız tarafından çıkan alev demektir. Ve annem sana büyük büyük babasının adını vermiş. Bayrağımızı taşıyan nadir erkeklerden biri. Büyük büyük dedem en eski ve bizim dünyamızda çok saygı duyulan bir adamdı. Sen de çocukluktan beri bu konulara ilgilisin. Eğer sen de istersen sana bildiğim her şeyi öğretmeye hazırım dedi. Ben de başlarda karşı çıktım. Tüm bunlar bana biraz fazla gelmişti ama sonradan düşündükçe, zaman geçtikçe içimdeki bir dürtü bunu yapmam gerektiğini söylüyordu. Aşağı yukarı birkaç hafta kadar sonra halamın yanına gittim ve ben hazırım, öğret bana dedim. Gülümseyerek seni dün bekliyordum ama yanılmışım dedi. Öncelikle kurallarımız olduğunu ve bunlara uymam gerektiğini söyledi. Başta ailemiz, tanıdıklarımız, sevdiklerimiz dışında kimseye bunlardan bahsetmeyeceksin. Büyü yapmayacaksın. Niyetini çok iyi bilmeden kesinlikle yapmayacaksın. Sana çok güvendiğin bir insan vasıtasıyla gelmeyen hiçbir yabancıya ne olursa olsun yardım etmeyeceksin. Bunlar çok önemli kurallar dedi. Hepsini kabul ettikten sonra odasına gittik. Masasına geçtik. Otur geliyorum dedi. O bahsettiğim kara kaplı kitabı getirdi. Bu kitap bizim için her şey. Biz bu kitabı raiz deriz. Süryanice'de kaynak demek. Bizim için her şeyin kaynağı olduğundan ona bu ad verilmiş. Benden sonra bu kitap sana geçecek ve senin ileride bir kızın olacak. Ona babaannenin adını vereceksin. Zamanı geldiğinde de kitap ona geçmiş olacak dedi. Sonra bana dövmelerini gösterdi. Aynıları babaannemde de vardı.
Bunları annemden hatırlarsın. Bu dövmelerin anlamı biri koruyucu cinlerimizi simgeler, diğeri ise bize haber getirenleri. Sana ilk önce bunu öğreteceğim. Öncelikle 40 gün Müslümanların oruç tutmasına benzer bir şey yaptım. Gündüz uyuyor, gece uyanık kalıyordum. Günü ters yaşıyordum ve hiçbir şekilde et ve süt ürünleri yemedim. Sadece sebze, meyve ve su tükettim. Bana cinlerin bir enerji formunda olduğunu ve bu büyü ilminin de cin aleminin de içine girmek için önce bazı fedakarlıklar ve arınmalar yapmamız gerektiğini söyledi. Her gün belirli aralıklarla geceleri bazı ritüeller yapıyorduk. O kısmını tam olarak anlatmam yasak ama tarif edebilirim. Her gece aynı saatlerde 12'den sonra domuz derisi, dili, karganın iki gözü, bazı hayvan pislikleri ve çok çok çeşitli baharatlarla bahsettiğim ritüelleri yapıyorduk. Bedenimdeki fazlalıkları atıp belirli bir seviyeye gelene kadar önce 40 gün bunu yaptım. Sonra bir 40 gün daha derken toplamda istediği seviyeye gelmem 120 günümü aldı. İlk başta bana birkaç uyarıda bulundu halam. Kesinlikle onlardan korkma. Önce seninle temas ettiklerini korkutmak isteyecekler. Sakın korkma. Sakın onlarla anlaşma yapma. Onlara esir olma. Sen onlara esir edeceksin. Onlar senin alt boyut varlıkların. Bunu unutma. Biz onlardan daha üstünüz. Eğer onlardan korkar ve bunu belli edersen onların kölesi olursun. Seninle kedinin fareyle oynadığı gibi oynarlar. Bu yüzden sen onlardan daha üstün olduğunu kabullenirsen durum tam tersi olur dedi. Kendimi hep buna göre hazırladım. Günlerce, haftalarca. 120 günün sonunda gece yarısı hiç unutmuyorum. Saat tam 2'ye çeyrek geçiyordu. Odadaki kapı hafifçe aralandı. Anlamıştım cinler olduğunu. Bekliyordum da zaten. Hazırdım. Kapı açılıp kapandı ve masadaki eşyalar yere düştü. Raflardaki bazı kavanozlar yere düşüp paramparça oldu. Bunlar olurken sadece başımı yere eğdim. Bana öğretilen kelimeleri tekrarlıyordum. O kadar hazırdım ki içimde en ufak bir korku yoktu. Beni zorladılar. Oda darmadağın oldu ve bir anda sessizlik oldu. Ertesi gece aynı saatlerde bu odaya ilk girdiğimde yerde gördüğüm siyah dumana benzeyen şey geldi. Oradan oraya süzülüyordu. Beni korkutmaya çalışıyordu. Derinden hafifçe fısıldama sesleri geliyordu. Ben korkmadıkça beni deniyorlardı. Bu şekilde günlerce sürdü. En sonunda onları korkmadığıma ikna edebilmiştim. İlk defa içlerinden biri bana kendini gösterdi. Bu olay yavaş yavaş oldu. Çünkü bir anda gösterselerdi kendilerini bunu kaldıramayabilirdim. Zaten bizim alemimizde kendi gerçek formlarında görünmezler. Burada bana görünen en pis kabileden olan Marit kabilesinden bir cindi. Bu diğer tüm cin kabilelerinin liderleri olarak bilinir. Bunlarla irtibat kurmak çok zordur ve ölüme bile yol açabilir. Ancak benim aldığım gibi ilmi yüksek bir eğitim alan kişiler tarafından görülebilir. Beni korkutmak, aklıma girmek için çok uğraştılar. Kulağıma fısıldadılar. Ağlama sesleri, çığlık sesleri, sataşmalar, her şeyi denediler.
Korkmadım. Bildiğim ritüellerden vazgeçmedim. Sonunda tam yüzünü gördüm. Bu tarif edilemez bir heyecan ve garip bir güç hissiydi. Her insan bu görüntüyü kaldıramazdı. Kocaman gözleri, bir anda beliren koca ağzı, kulak tırmalayan sesi, çığlıkları, anlık gidip gelmesi, çok çirkin ve korkunç bir yüz şekli vardı. Artık cinlerle de irtibat halindeydim. Kitaptaki işleyişi, dili de öğrenmiştim. Yavaş yavaş insanlara yardım etmeye başladım. Önce kendi arkadaş çevremden işleri ters giden birine yardım ettim. Bu şekilde küçük küçük yardımlar yapıyordum. Elimden geleni yapıyordum. Tüm bunlar için ben dahil aileden hiç kimse bir kuruş para almadık insanlardan. İhtiyacımız da yoktu. Tüm hayatımı büyüler üzerine kurdum. İşlerim çok iyiye gitti. Güzel paralar da kazanıyordum. Sadece yapabildiğim için de yalnızca yardım amaçlı insanlara bakıyordum. Kara büyü, ölüm büyüsü gibi kötü büyülerin hepsini öğrendim ama hiç kullanmadım. Ta ki bir gün iğrenç bir olayla karşılaşana kadar. Onun referansıyla konuyu da duyunca itimat ettiğim biri olduğundan görüşmeyi kabul ettim. Görüşmeye gelen genç bir kızdı. Bu kız bana kanımı donduracak şeyler anlattı. Bu kız annesinin ilk evliliğinden olmaydı ve annesi eşi öldükten sonra başka bir adamla evleniyor. Bunlar da burada Hollandalı bir aile. Bu evlendiği aşağılık adam da önce ufak ufak bu kıza sarkıntılık yapmaya başlıyor. Kız da bunu sert bir dile uyarıp konuyu kapatıyor. Aradan günler geçtikçe sonra kızın annesi bir iş için Almanya'ya iş seyahatine gitmek zorunda kaldığında aynı gece üvey kızına tecavüz ediyor ve bunu tam 3 yıl boyunca sürekli yapmaya başlıyor şerefsiz herif. Kız da bunu hiçbir şekilde kimseye anlatamıyor. Ortak arkadaşımızdan benim namımı duyunca gelip bana anlatmaya karar veriyor. Ben de bu durumu araştırıp kızın anlattıklarının doğru olduğunu netleştirince bu aşağılık adama ölüm büyüsü yapmaya karar verdim. Size burada nasıl yapıldığını anlatamam. Büyüyü yapmam neredeyse bir ayımı aldı. Şöyle söyleyeyim, bu büyü içinde hayvan pisinden tutun, domuz diline, karga gözüne varana kadar koyun derisi, insan kanı gibi her şey var. Bunları kullanıp o adama büyü yaptım ve cinleri de musallat ettim. Birkaç hafta sonra bu adam kendi evinde paramparça ölü bulundu. Ben tam 20 yıldır bu işlerle uğraşıyorum ve sadece bir kez bunu yaptım. Ve yine olsa yine yaparım. Bu arada geçen hafta kızım tam 5 yaşına bastı. Ona babaannemin adını verdim.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.